Ne yapıyorsun sen burada?
Görmüyor musun? Yerleri süpürüyorum.
Burayı süpürmek benim vazifem. Buranın türbedarı benim.
Ben de seni arıyordum. Aradığımızı nerede buluruz dedim. Bu türbeyi gösterdiler.
Kimsin?
Ölü.
Mezar taşını göster. Güzel. Yolculuğun mübarek olsun. Aksaçlı'nın emri nedir?
İlk olarak Uçbey'ine gitmem lazım.
Hangisine?
Besim'e.
Mitroviç'e. Yardıma ihtiyacın varsa Besim bize yardım edemez. Şu an gizlenmek zorunda.
Biliyorum. Zaten ben de o yüzden buradayım.
<laughs> O zaman vakit kaybetmeden gidelim.
Besim kardeş. Bu kardeşin adı Kara. Aksaçlı'dan haber var.
Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk. Benden istediğin bir şey olursa nasıl bulacağını biliyorsun.
Eyvallah.
Estağfurullah.
Buyurun içeri gelin. Buyurun.
Eyvallah. En son geldiğimde savaş alanıydı burası. Şimdi sakin görünüyor.
Öyle göründüğüne bakma. Mitroviç'a barut fıçısı gibi. Her an patlayabilir. Özellikle Ruslar. Buradaki altın madenlerini Kosovalılara bırakmak istemiyorlar. Sırpları da taşeron olarak kullanıyorlar.
Boşa değil diyorsun yani bu savaşlar. Neyse. Sen şimdi kendi sıkıntını bir anlat.
O Rus'u öldürdükten sonra bizi rahat bırakmadılar. Meğer adam baronmuş. Her yerde bizi aradılar. Oğlum ve yeğenimi tezgahta kıstırıp almışlar. Eğer teslim olmazsam öldürecekler. Teslim olmak için Aksaçlı'nın iznini istedim. Başka türlü onları kurtaramam.
İçin rahat olsun. Bu işin başka bir yolu daha var. Merak etme. Onları kurtaracağız.
Rus derin devleti Mitroviça'nın Sırp bölümünde tutuyor onları. Girilmesi çok zor.
Girmesi kolay da çıkması çok zor olacak. Peki makine var mı?